Atıf maşallah oğlum, maşallah. İştahın bayağı yerinde. Artık iş aramaya başlamışsındır umarım.
Anne.
Ne var kızım bunda? Lafa gelince mangalda kül bırakmıyor, o yüzden söyledim.
Ben Ayşen'in iş teklifini düşündüm de çalışmaya karar verdim.
Feride olmaz öyle şey. Sorumlu bir hamilelik geçirirken çalışmak da nereden çıktı kızım? Unut, çalışmayı falan unut sen.
Hayır Feride, olmaz.
Neden aşkım?
Hayatım annen haklı. Ben bu halinde çalışmana izin vermem.
Tabii kızım, kocan nasıl olsa bakar ikinize de, sana da bebeğine de, değil mi Atıf?
Nelere katlandığımı görüyorsun değil mi Feride? Her sabah kahvaltı niyetine laf yiyorum.
Çok sağ ol anne. İki lokma yemeği de boğazına dizdin. Çok sağ ol.
Kızım ne boğazına dizeceğim? Masada yiyecek bir şey bırakmadı. Karnı doydu, öyle kalktı.
Of anne of.
Görüyorsun değil mi? Sürekli bir aşağılama, bir laf sokma. Hadi beni boş ver, seni bile umursamıyorlar. Her ikisi de. Yani ben bir koca olarak karımın çalışması hakkında hiçbir şey söyleyemiyorum. Anında laf ağzıma tıkılıyor.
Hayatım daha fazla uzatmasak. Ya benimkine çalışmak denmez zaten öyle. Kendini oyalamak işte.
Ya bırak Allah aşkına Feride ya.
Atıf niye böyle yapıyorsun şu an?
Niye mi böyle yapıyorum?
Evet.
Ne yapayım ben Feride? Bütün gün Üftade'nin oturup kağıt mı oynayayım? Ha? Ayşe'nin iş diyorsun, havalara bakıyor. Lafa gelince siz benim ailemsiniz, canımsınız, ciğerimsiniz. Sonuç? Yok.
Atıf'cığım sence de biraz fazla aceleci davranmıyor musun? Ha? Bak babam daha yeni kabul etti seni. Yani biraz onların da zamana ihtiyacı var.
Aferin Feride. Sen de benim başıma kalk. Aferin.
Ay ne alakası var şimdi?
Var canım, çok alakası var. Eğer sen beni azıcık düşünseydin çalışmayı kabul etmezdin Feride.
İnanamıyorum sana.
Neden? Sen çalışmaya başladığın zaman benim işsizliğim daha da çok göze batacak. Yani birken iki laf yiyeceğim. Anneni görmüyor musun ya? Yediğim lokmaları sayıyor.
Atıf, ben çalışmak zorundayım tamam mı? Burada oturup kafayı mı yiyeyim? Ay ne kadar zor günler geçirdim yani birazcık anlayışlı olsan.
Sen mi zor günler geçirdin? Ha? Sen mi?
Atıf daha fazla uzatmayalım lütfen. Ben çalışmaya başlayacağım o kadar.
Olanları gördünüz mü? Akıl alır gibi değil.
Neyi?
Billboardları. Gerçi Savaş'ın böyle bir şey yapacağını tahmin etmiştim ben.
Neslihan, şu silahı ne zaman vermeyi düşünüyorsun?
Selim bak, nasıl oldu bilmiyorum ama benim bu işle en ufak bir ilgim yok.
Neslihan, bak başımı çok büyük derde sokacaksın.
Selim silahı ben almadım. Ben almadım.
Efendim Feride?
Merhaba Ayşen'cim. Şey için aramıştım. Şu iş teklifinle ilgili seninle konuşmak istiyorum da. Müsait misin bugün?
Feride saat kaç oldu? Nerede kaldın sen?
Hadi işinin başına. Tamam patron.
Tamam.
Ayşen ofisteymiş. Bana da hemen gel işe başla diyor. Ben hazırlanayım o zaman.
Ben de geliyorum.
Tamam.
Ben ne söylüyorum, sen ne anlıyorsun Feride?
Bana inanmıyorsun değil mi?
Toplantı mı var?
Hayır hayır. Buyurun Ayşen Hanım.
Bugün gördüklerim akıl alır gibi değil.
Neden bahsediyorsun?
Billboardlardan bahsediyorum. Çok üzgünüm Ayşen. Ayşen Hanım. Ama Savaş'ın böyle bir şey yapması tahmin edilebilir.
Savaş yapmadı. Rezzan Hanım yaptı. Bundan çok eminim. Feride bugün işe başlayacak Selim Bey. Onunla ilgilenirsiniz değil mi?
Feride Hanım.
Atabey'in kızı.
Ha, tabii. Peki hangi pozisyonda başlayacak?
Bunu karşılıklı belirlersiniz.
Tamam peki.
Feride ne anlar çalışmaktan?
Ben de anlamıyordum. Ama herkes bir yerden başlamak zorunda değil mi Neslihan?
Feride!
Efendim?
Bu sabahki tartışma için özür dilerim. Ama beni anlıyorsun değil mi? Yani ailenin beni aşağılamasına dayanamadım işte. Sana patladım.
Yok, sorun değil. Ben biraz heyecanlıyım galiba. Hayatım, asma suratını lütfen. Ben bunu ikimiz için, yani üçümüz için yapıyorum.
Feride, araba bende kalsın mı? Eve gidip annenle oturmayacağımı söyledim sana.
Tamam, kalsın.
Ha Feride. Paran var mı?
Dur. Şans dile bana.
Ulan bu kadar yağlı kapı olmasan var ya. Senin yanında bir dakika durarım ben.
Böyle bir karar vermene çok sevindim Feride.
Ben de canım. Şimdi benim odam neresi olacak?
Vallahi burada patron benim biliyorsun. Ama işleri Selim Bey yürütüyor. Yani sen de benim gibi ona emanetsin. O ne derse o olur.
Feride Hanım, işe en başından başlayacağız. Ha pardon. Siz gerçi gayet iyi biliyordunuz bu işleri, öyle değil mi?
Feride? Çok mu yoruldun?
Yorgun ama keyifli. Ay hayatım. Dokunma ne olursun, her yerim çok ağrıyor.
Ne yaptın bugün, nasıl geçti?
İnşaatlardan bir tanesine gittik. Ay o merdivenlerden in çık in çık bacaklarım nasıl ağrıdı anlatamam sana.
Hamile halinde mi yaptın bunu? Ya bu nasıl bir iş Feride? Yani Ayşen vere vere bu işi mi verdi sana?
Hayatım tamam. Yani benim bir şikayetim yok.
Feride nerede?
Yorgunmuş, uyuyacakmış.
Size afiyet olsun.
Ayşen sen Feride'yi inşaat işçisi falan mı sandın? Site inşaatına götürüp çalıştırmışsın. Ha?
Ben göndermedim. Ayrıca kimi nerede nasıl çalıştıracağım seni ilgilendirmiyor. Hem Feride benim kardeşim gibi. Bir sorun yaşarsa gelip kendisi söyler. Aracıya ihtiyacım yok benim.
Sen çalış Atıf.
Amele olarak mı anne?
Müsaadenizle. Ne haber Fatih?
İyi, sağ ol.
Ben arkadaşımı mı kaybettim yoksa?
Ne işiymiş bu?
Ha, bilmiyorum, Selim Bey'le beraber inşaat sahasını gezmişler. Geldiğinde çok yorgundu. Ama çok keyifliydi, çok mutluydu.
Hamile bir kadının inşaat işleriyle ne işi var?
Ata ben de aynı şeyi söyledim. Ama bilmiyorum. Aslında Atıf'tan ne kadar uzak kalırsa o kadar iyi olur.